Esad'ın sonrasına oynuyor hükümet, bu doğrudur diyor. Doğrudur. Esad sonrasına uyguluyor ama Esad demokratik bir seçimi kaybederek gitmeyecek. Esad muhtemelen bir iç savaşla gidecek. İç savaş sürecinin zarar vereceği ülkelerin başında Türkiye geliyor.
Biz Suriye politikasının iktidarının iki bin on bir sonrasındakini hiç beğenmiyoruz, doğru bulmuyoruz. Çünkü Suriye'de iç savaşı kışkırtan bir politika bu.
Bugün Türkiye maceracı bir dış politika izliyor.
Suriye'yi Türk ekonomisinin inşa etmesi lazım. kırk milyar dolarlık ondan sonra belki ilk hamlede bir yeniden inşa hareketi var.
Peki bir virgül atın.
Bunlar için ama barış lazım. Türkiye barışı temsil etmeli. A K P iktidarı devraldığında bakın Türkiye nasıl bir Türkiye bıraktı biliyor musunuz? Küçümsediği Türkiye. İsrail ile Suriye arasında arabuluculuk yapıyorduk. Şimdi hem Suriye ile hem İsrail ile kavgalıyız. Orta Doğu'da bir laf vardır, düşmanımın düşmanı dostumdur diye. A K P bunu düşmanımın düşmanı da düşmanımdır, hepsi düşmanımdır'a çevirdi. Bunu daha önce başaran hiçbir devlet ve hükümet yoktur.
Tekrar milli dış politikaya dönmeliyiz. Bugün milli bir dış politikamız yok. A K P'nin dostları, A K P'nin kardeş partileri üzerinden bir dış politika yapıyoruz. Eğer A K P'nin kardeş partisinde bir şey oluyorsa Türkiye orayla bozuşuyor. Libya'yla kavgalıyız. Libya iş adamlarımızın makine parklarına el koydu. Hiçbir ihaleye bizi almıyor. Mısır ikinci Süveyş kanalı için bir proje geliştiriyor. altmış ülkeden firmaları davet ettiler. Türkiye'den bir tek firma yok. Bu Türk ekonomisine büyük bir darbe. Bu Gaziantep'e büyük bir darbe, bu Kilis'e büyük bir darbe, bu Hatay'a büyük bir darbe. Yapamazsınız. Çünkü getirdiğiniz nokta ekonomik olarak en kırılgan iki ekonomiden bir tanesi. Onun için anlayışı değiştirmeniz lazım. Biz Suriyelilere çadır değil, geri dönecek bir vatan öneriyoruz. A K P ise Suriye'deki iç savaşın üzerine benzin dökerek Suriyelilerin elinden vatanlarını alıyor.